Sınavlara hazır mısınız?
Hayır.
Sınava hazır olduğumu düşünüyorum. %100 değil, gene de hala bakmam gerekiyor bazı konulara, çalışmam lazım ama genellikle evet.
Sınavlara hazırım, çok iyi hissediyorum kendimi. Başaracağım.
Sınavlara hazır mısın hepsine?
Çok hazırım.
Hepsine hazırsın.
Evet, çok hazırım.
Aa, hiçbir sorudan korkmuyorsun.
Korkmuyorum valla. Zaten hocaların anlattığı şeyler çıkıyor. Ne kadar zor bir şey çıkabilir ki?
<laughs> Yani bilmiyorum, hocaların verdiği konulara çalışarak işte hazırlanmaya çalışacağım ama her zamanki gibi Sainte Pulchérie'nin sınavları her zaman zor yani.
Peki nasıl çalışıyorsun sınavlara?
Ben yazarak çalışıyorum.
Türkçe 3 gündür çalışıyorum. Coğrafya 4 gün çalıştım. Onlardan artık yüz almazsam yani.
Konuşmayı seviyorum. Yani öğrendiklerimi konuşmak ezberlememi sağlıyor. Atıyorum konjugezonları. Yazmayı çok sevmiyorum ama okumak ve konuşmak iyi geliyor.
Tüm dersin notlarını çıkarıyorum bir kağıda. Sonra onları kendime anlatıyorum. Sonra aileme anlatıyorum, öyle oluyor.
Sınavlara evde oturup günlük tekrar yaparak hazırlanıyorum. Onun dışında hani çok saatlerce gece 3'e kadar çalışmıyorum.
Not çıkarıyorum bütün konuların. Öyle daha rahat oluyor. Sonra onlardan tekrar ediyorum.
Çalışmak gerek. O yüzden bir gün önce çalışayım. Her şey aklımda kalır. Öyle girerim sınava.
Beklediğin bir soru var mı?
Tarihten anlamayacağımız sorular çıkar. Yani <laughs> bilmediğimiz büyük ihtimalle.
Yani dönüşümden Kafka'ya anlatım çıkarsa güzel olur.
Matematikte işte deltoid çıksa daha iyi olur mesela.
Kimyada mollerle alakalı karmaşık bir soru çıkacağını düşünüyorum.
Edebiyatta zorlanırım. Divan edebiyatı çok zor ya. Divan edebiyatı biraz zor. Ama çalışırsam hallederim bence. Bence siz de halledebilirsiniz. Çalışın.